Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Recep ayında ve normal aylarda da on üç Ocak, bu sene bir Ocak'la girdiği için Recep-i Şerif aynı devam ediyor. on üç Ocak Pazartesi on bin sene, on dört Ocak Çarşamba, Salı yüz bin sene, on beş Ocak Çarşamba üç yüz bin senelik ecirler, mükafatlar veriliyor kıymetli kardeşlerim. Mutlaka bu oruçları tutalım. Yarın ahirette zengin olalım kıymetli kardeşlerim. Allah-u Teala'nın hazinesi o kadar geniş ki vermekle eksilmeyen, bitmeyen bir hazinesi var. Kıymetli kardeşlerim, eyyamı biz her ayın on üç, on dört, on beşi buna eyyam biz parlak günler deniyor kıymetli kardeşlerim. Bu günlerde oruç tutmak çok eftal, çok sevap kardeşlerim. Buyuruluyor ki enne erbaate eşyâ tuhaffifu azâbel kabri, dört şey kabir azabını engeller. Bunlardan bir tanesi de ve savme eyyâmil bîd fî Recebe ve Şaban. Özellikle Recep ve Şaban aylarında tutulan eyyam biz on üç, on dört, on beş oruçları diyor. Allah'ım pazartesi, salı, çarşamba oruç tutabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Yorumlara amin yazın. Rabbim takva üzere tamamlamayı nasip eylesin. Ve paylaşın kardeşlerim. Paylaşmış olduğunuz kişiler tutarsa siz de sevaba ortak olursunuz.